Çin basını Pekin yönetiminin Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Temsilcisi Michelle Bachelet'in iki bin yirmi iki yılı başlarında Doğu Türkistan'ı ziyaret etmesine izin verdiğini duyurdu. South China Morning Post gazetesi dört yirmi Şubat'ta gerçekleştirilecek Pekin Kış Olimpiyatlarından sonra iki bin yirmi iki yılının ilk yarısında ziyaretin gerçekleşmesine izin verildiğini yazdı. A B D yönetimi Çin'i bu bölgede soykırım suçu işlemekle suçlarken Pekin yönetimi ise bu suçlamalara karşı çıkıyor. A B D Temsilciler Meclisi'nin demokrat üyeleri A B D'nin Çin ekonomisi karşısında rekabet gücünü arttırmaya yönelik yeni yasa hazırlıklarını hızlandırdı. Konuyla ilgili bir yasa tasarısında özellikle A B D'nin yarı iletken endüstrisinin güçlendirilmesine odaklanılıyor. Kongrenin üst kanadı Senato'da geçen yıl aynı hedefle A B D İnovasyon ve Rekabet Yasası hem demokrat hem de cumhuriyetçilerin oylarıyla onaylandı. Bu tasarıda Amerikan yarı iletken sektörüne elli iki milyar dolar, Amerika'nın rekabet gücünü arttırma amacıyla araştırma ve geliştirme çalışmaları yürütülmesi için de iki yüz milyar dolarlık yardım öneriliyor. Almanya'nın Rusya'nın Münih Başkonsolosluğu'nda çalışan bir diplomatı geçen yıl sınır dışı ettiği ortaya çıktı. Almanya'da Spiegel'deki haberde Rusya'ya casusluk yaptığı suçlamasıyla yargılanmaya başlayan İlnur N. adlı Rus vatandaşıyla irtibat kuran ve bilgiler alan diplomatın istenmeyen kişi ilan edilerek ülkesine gönderildiği ifade edildi. Çip sorunuyla başa çıkan Apple, mali yılın ilk çeyreğinde beklentilerin üzerinde satışta rekor gelir elde etti. Apple ayrıca Çin'de en çok satılan dört telefonunda iPhone modelleri olduğunu açıkladı. Apple mali yılın ilk çeyreğinde satışlarını yüzde on bir arttırarak yüz yirmi üç virgül dokuz milyar dolara ve net karını otuz dört virgül altı milyar dolara çıkardı. Hisse başına kârsa iki virgül on dolar oldu. Çin, Pekin'de düzenlenecek kış olimpiyatlarında konuk olacak devlet ve hükümet başkanları, kraliyet mensupları ve uluslararası örgüt başkanlarının listesini açıkladı. A B D, İngiltere ve Avustralya daha önce Çin'in Uygur Türklerine yönelik uygulamaları ve insan hakları ihlalleri nedeniyle Pekin'deki iki bin yirmi iki kış olimpiyatlarına diplomatik boykot uygulayacağını açıklamış, Japonya'da hükümeti temsilen kabine delegasyonu ve üyesi göndermeyeceğini bildirmişti. A B D'li teknoloji şirketi Google, Hindistan merkezli telekomünikasyon şirketi Bharti Airtel'e bir milyar dolara kadar yatırım yapacağını duyurdu. Google'dan yapılan açıklamada şirketin Hindistan'ın dijital ekosistemine yatırım yapmaya devam ettiği açıklandı. Kırgızistan ve Tacikistan arasında sınırda tam ateşkes konusunda anlaşmaya varıldığı bildirildi. İki ülke vatandaşları arasında yirmi yedi Ocak akşamı çıkan gerginlik sınır muhafız askerleri arasında çatışmaya dönüşmüştü.